Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım günleriniz güzel geçiyordur, sağlıklısınızdır, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle şöyle bir daha önce yapmış olduğunuz yorumlara baktım. Ortak nokta olarak biraz böyle ilişkimiz olursa nasıl olur konusunu biraz merak ettiğinizi fark ettim. Yani şu an aklımdaki kişiyle tam olarak ilişki yaşamayanlar, yaşayamayanlar, ilişkimiz olsaydı ya da işte istikrarlı bir şekilde bir şeylere başlayabilseydik, yani o istediğiniz şey bu kişiyle gerçekleşseydi olur muydunuz, olmaz mıydınız, nasıl olurdunuz? Karşı tarafın size karşı tavırları nasıl olurdu? Biraz böyle bunları aydınlatmaya çalışacağımız bir video olacak. Bu video size hangi anlamda faydalı olabilir? Hani hep olup olmamasına odaklanmaktansa olduğu zaman ne olur? Bunu görüp de belki de olayların bir de bu tarafından bakmak size fayda sağlayabilir diye düşünüyorum açıkçası. Tabii ki burada bizim şu anda yaptığımız şey hani bu aklınızdaki kişiyle nasıl bir şey istiyorsanız, yani yaşamayı düşündüğünüz, onu yaşadığınızda gerçekleşecek olanlar. İşte buna ilişkimiz olursa nasıl olur diyebilirsiniz. İşte kimileriniz biraz daha düzenli bir şeyler paylaşmak istiyordur sadece. Hani çok böyle ilişkiden yana olmaktan ziyade hani o beklediğiniz o iletişim, o aranızda sizin olmayan, eksik olan şey neyse o olduğunda ne olurdu acaba diye bir bakacağız hep beraber. Şimdi bir bakalım. Öncelikle ilişkinin içerisinde bulunsaydınız ya da bu kişiden bu beklentiniz neyse bu karşılansaydı, yerine gelseydi, bu kişinin size karşı bu yakın ilişkinin içerisinde veya sizin hayal ettiğiniz o dünya içerisinde size karşı tavırları, yaklaşımları nasıl olurdu diye bir başlayacağız. Öncelikle böyle kararlı adımlar bekleyen, yani el enerjisini kararlı, özellikle de kadını sevdiğini, ilişkiyi istediğini açıkça belli eden bir tutumu olabilirmiş. Yani çünkü sanki şu anda kolektifte şöyle bir enerji var. Yani ben hep daha istekli gözükmek istemiyorum ya da karşı taraftaki el enerjinin de en az benim kadar bir şeyleri istediğini, en az benim kadar hevesinin olduğunu hissetmek, bilmek, belki duymak isterdiniz. O noktada bu dileğiniz gerçekleşseydi de bu durum gerçekleşseydi karşı taraf biraz daha emek veren, biraz daha böyle kararlarını, duruşlarını, isteklerini belli eden, daha net kendini ortaya koyan ve size somut olarak biraz daha bir şeyler vaat eden, yani daha net gelen, somut gelen bir partner olurmuş. Böyle daha belki reel dünyasal düzlemde, daha böyle dış koşullarla alakalı meselelerde biraz daha hemfikir olacaktınız belki. Mesela bu kişi hani illa çok büyük şeyler beklemiyor bence dış enerjiden. Benim şu an aldığım enerji çok büyük sürprizler yapsın, çok şeyler vaat etsin gibi değil. Ama net, elle tutulur, istikrarlı bir şeyler duymaya ihtiyacı var sadece dişi enerjinin ve eril enerjide ilişki içerisinde olsaydınız ya da Bir şekilde aranızdaki engel kalkmış olsaydı ya da bir şekilde o istediğiniz şey gerçekleşmiş olsaydı belki de görmek istediğiniz eril enerjiyi görebilecektiniz. Çünkü burada çıkan kartları aslında gayet real. İki tane tılsım, bir tane kılıç kartı var çünkü. Aa, çok güzel bir kart geldi. Kupaların altılısı geldi arkadaşlar. Yani böyle biraz jest yapan, nasıl söyleyeyim, sizin huyunuza suyunuza giden, biraz böyle nostalji yapan, geçmiş anılarınızı tekrardan canlandırmayı seven, belki geçmiş anılarınızdan konuşmayı seven, hani size böyle çocuksu bir şeyler de paylaşabildiğiniz, belki eskiden çok hani geçmişe dayalı bir tanışıklığınız varsa da bunlara da biraz böyle atıf yapan bir hani eril enerji karakterine bürünebilirmiş karşı taraf. Şimdi karşı taraf anladığım kadarıyla aslında gayet net, kararlı, ortada tavırlar sergiliyor ilişkinin içerisinde bulunduğunuzda. Demek ki bu tavırlar sergilememesi nedeni ya ilişkide olmamanız ya da o aranızdaki şey her neyse bunun henüz gerçekleşmemiş olması. Eğer bitirmesini istediğiniz bir takım durumları varsa eril enerjinin bunları bitirebilirmiş. Ölüm kartı çünkü yenilenme kartları da aynı zamanda biliyorsunuz ki hem ölüm hem yeniden doğum bir bitiş kartı da değil aslında. Özellikle eril enerjinin gerçekten hayatı tekrardan sizlerle gözlerini açmak, tekrardan sizinle taptaze bir enerjiyle yeni bir sayfayla hayatına başlamakla alakalı konularda da belki de istekli olacaktı. Çünkü burada bir kupa üçlüsü var. Bu gene kutlamaları, nişanları, sözleri, hamilelik haberlerini, yani her anlamda olumlu bir mesaj içeriyor zaten bize. Yani sizinle neşeli ve keyifli olacakmış aslında bu kişi. Bana verdiği mesaj bu. Hani şu yukarıdaki kartlarda çizdiğimiz portre zaten normal, somut, ilişkide istikrarlı ve olması gereken bir eril enerji portresi. Yani ilişkideki insanın gösterebileceği tavırlar. Hiçbir karmaşa yok. Böyle sizinle eğlenmeyi seven, sizinle vakit geçirmeyi seven bir karakter olacakmış gibi gözüküyor aslında. Aa, aşıklar kartı geldi. Aa, çok güzel geldi kartlar ya. Tılsım ası. Ne kadar somuta dair kartlar geldi. Yani sanki tam da bir kadının isteyebileceği bir tarzda bir açılım oldu enteresan bir şekilde. Ben de kadın olduğum için böyle bir açılım yaptım acaba bilmiyorum ama gerçekten tarafsız seçtim kartları arkadaşlar. Yani gene bize faydalı olan bilgileri duymaya niyet ederek ben çünkü kartları seçiyorum. Hani sadece duymak istediklerimizi duyalım diye değil. Şimdi aşıklar kartı var. Gerçekten sizinkisi böyle şuradaki kupa altılısıyla birleştirdiğimizde nostaljik, güzel, çocuksu, hani içinde tatlı bir romantizm de barındıran bir aşk hikayesi, bir ilişki hikayesi gibi gözüküyor aslında. Tılsım ası tekrardan geldi. Mesela burada 3 tane tılsım kartımız var, kupalarımız var. Yani güzel kartlar çıktı. Destenin pozitif kartları çıktı gerçekten de. Tılsım asıyla beraber hayatını sizle birleştirmek, size bir fırsat sunmak, beraber bir fırsat yaratmanız birbirinize. Yani reel şeyler, elle tutulur şeyler. Belki parasal anlamda, ekonomik olarak da birlikte güçlü olacak olabilirsiniz. Yani Reel dünyada da düzlemde de bir birliktelik yaşadığınızda bu kişiyle bir şekilde güç birliği yapma durumunuz da belki olabilir. Birbirinize bir fırsat, bir şans kapısı olma durumlarınız olabilir. Ama her anlamda böyle birbirinize aslında dengeli gelen uyumlu bir çift imajı çiziyorsunuz burada açıkçası. Yani bu açılımın şu an en dikkat çeken noktası karşı tarafın çok somut olması. Dediğim gibi tılsım kartlarının geliyor olmasıyla beraber somut şeyler gösteriyor olması, kafa karışıklığı olmaması. Hani bizim açılımlarda sürekli sürekli böyle baş etmeye çalıştığımız en büyük sorun gitgelli olması, işte karmaşık olması. Bütün bunlardan arınmış bir açılım yapıyor olmamız aslında gerçekten güzel. Enerjisi biraz açıkçası güzel geldi yani. Gerçekten birçok şeyden bağımsızlaşabilir aslında eril enerji hayatında. Biraz böyle özgürlüğüne düşkün bir karakter olabilir bu. Bakın gene bir eğlence kartı geldi. Bence birlikte çok güzel vakit geçirebilecek bir çift olma potansiyeliniz de olabilir sizin. Karşı tarafla böyle dediğim gibi çocuksu, romantik, flörtöz, değişik bir şey var, enerji var aslında burada. Ve gerçekten de birbirinizi bireysel olarak da artık sevmeye vesile olmanız. Yani birbirinizle iyi anlaştığınız için, şimdi burada çünkü böyle bir ilişki profili var. İyi anlaşmak, hoş vakit geçirmek, hani bu çocuksuluk, o nostalji, biraz saf ve masum yanları da atıf yapmak. Şimdi sağlıklı bir dengeli bir ilişki zaten bize artı birinci sırada ne kazandırıyor? Kendimizi biraz daha sevilebilir bulmak, kendimizle ilgili sevgi sorunlarımızın zamanla farkında bile olmadan çözülmeye başlaması, kendimizi moral ve motivasyon olarak daha iyi hissetmek. Burada da böyle bir kart var zaten. Ve aşk hayatınızda bir iyileşme. Kimya, aranızda gerçekten böyle güzel bir uyum yakaladığınız bir ilişki gözüküyor gene ve biraz böyle karşı taraf biraz yeniliklere açık, biraz böyle özgürlükçü, bağımsız bir ruhsa hani ondan beklemediğiniz, sizi şaşırtan yönlerini de keşfedebileceğiniz, çok da spontane olmayan bir durumda gözüküyor burada aynı zamanda. Aşk hak ediyorsun ve birbirini tanımak. Yani birbirinize gerçekten uyum sağlayabilen, uyumlu giden, birbiriyle arkadaş da olabilen, romantizm de yaşayabilen bir ilişki tarzı var burada. Ve birbirini tanımak kartı da aslında zaten yakın bir ilişkiyi bize çağrıştırıyor. Sanki ideal bir ilişki <laughs> anlatır gibi oldum bu açılımda gerçekten. Ama belki de hani şimdi çok pozitif çıktığı için söylüyorum. Belki de o yüzden bu kişiden ya da birbirinizden vazgeçemiyor olabilirsiniz. Yani aslında uyumlu çiftlersinizdir. Gerçekten beraber olabilseniz çok uyumlu, güzel harmoni yakaladığınız bir birliktelik yaşayabilecek olduğunuz için, belki benzer frekanslarda olduğunuz için de zaten bu videoyu izliyor olabilirsiniz. Ben de buradan açıkçası böyle bir çıkarım yapabilirim. Size karşı duygusal dünyası, duyguları, hisleri nasıl olurmuş birlikte olabilseniz?
Bakın gene oyun kartı geldi. Ya sanki çok eğlenceli bir çift olacaksınız gibi, zihinsiz yani hiç aranızda böyle hesap kitap yok. Duygusal olarak birbirine hani çocuksu, arkadaş olabilen, güzel vakit geçirebilen ilişkilerde zaten çok fazla böyle mesela mantık, zeka ön plana alınmaz. Hani biliyorsunuz ki daha böyle spontane, daha böyle açık, samimi, yalın yaşanan ilişkilerdir bunlar. O yüzden karşı taraf size karşı hani güçlü olduğu yönlerini kullanmadığı, daha çoksa çocuksu, sempatik, savunmasız yönlerini açtı. Sizin de tabii ki aynı şekilde bir durum gözüküyor. Ve değer, merkezde kalmak, umut, ruh halleri hakimiyeti. Yani bence bireysel olarak da kendinizi bu ilişki başladığında iyi hissetmek teması var burada. Yani şimdi ilişkinin içerisinde iyi hissetmek haricinde hani ilişkinin şöyle bir artısı ve katkısı da olması gerekir. Çünkü o ilişkiyi yaşarken yalnızken de veya işte bireysel olarak da kendinizi daha huzurlu, daha dingin, daha işte motive olmuş hissetmek. Burada böyle bir durum var. Umut kartıyla beraber karşı tarafın duyguları biraz böyle size karşı daha çok canlanacak olabilir. Yani geleceğe karşı, hayata karşı daha umutlu olmak, belki bir güven tazelemek. Hani dedim ki bireysel olarak da bu ilişkinin size duygusal olarak da iyi gelmesi ve karşı taraf size değer verdiğini burada net bir şekilde aslında hissettiriyor. Değerli olmak, emek vermek, işte beraber bir şeylerin götürdüğünün farkında olmak ve sizinleyken kendini gerçekten hayata karşı daha kontrollü hissettiği, duygusal olarak çok bir ilişki çıkışlı bir ilişki olmayacak bu anladığım kadarıyla da olmazdı ya da ruh halleri hakimiyeti olduğu için hani biraz daha dengeli bir ilişki kurduğunuz, mesela ani 2-3 gün çok yoğun bir aşk yaşayıp 2-3 günde arkasından çok yoğun bir işte kavga patırtı gelmesi gibi çok inişli çıkışlı bir grafikten ziyade zaten arkadaş temaları, çocuksu temaları, nostalji temaları biraz bana daha dengeli, daha sakin ilerleyen bir sevginin grafiğini çizdi zaten. Size karşı duyguları da aslında gerçekten çok samimi, çok böyle dingin, huzur veren, değer verildiğinizi hissettiğiniz, çok da böyle acaba niye böyle yapıyor, acaba niye şöyle diye şüphe etmediğiniz, çok böyle mantık ve zihin çalıştırmak durumunda olmadığınız, daha böyle eğlenceli bir duygusal dünyası var gerçekten karşı tarafın. Bakalım Rumi destesinden neler gelecek.
Ay kartı geldi. Gizemli. Kılıçların üçlüsü, kupaların üçü olanı. Ya bir kere size bir şeyler vaat etmekten, bir sürpriz yapmak, bir şeyler yapmak, iltifat etmek, sevdiğini söylemekten çekinmeyen bir partner dönüşüyor burada. Hani şimdi diyorsunuz, diyor, benim o partnerim birdenbire buraya doğru nasıl evrimleşecek? Ama inanın hiç beklemediğiniz insanlar bile böyle çıkabiliyor arkadaşlar. Yani aslında beklememek değil de bu. Hani insan ilişkinin içerisine girdiğinde veya sevginin içerisine karıştığında zaten kendisi gibi olduğu için o dışarıda ya da o halden önceki o katı halleri, işte savunma hallerinin hiç alakası olmuyor insanların gerçekten de. O böyle insanın değiştiği anlamına gelmiyor aslında. Hani çok da şaşırmamak gerekir böyle şeylere. Biraz böyle yalnız arada bir sizi kaybetme korkuları mı yaşayabilir? Biraz böyle hani melankolik de arada takılan bir partneriniz olabilir arkadaşlar. Biraz böyle nasıl söyleyeyim, işte kendi içinde bazen zaman zaman işte bu duyguları yaşamayı tercih eden, hani zaman zaman böyle kendi içine gömülen bir partnere dönüşebilir. Hani bir olumsuz şu an bunu yakaladım videonun başından beri. Biraz böyle melankolik ruh halleri arada olabilir açıkçası. Hani nasıl söyleyeyim, bu aşkın ilişkinin içerisinde hani etik, ahlak, sadakat, güven, böyle hani kendince doğru olan kavramları da arada bir yoklayabilir. Nasıl söyleyeyim, arada bir böyle ilişkiyi kendi yaşamak istediği gibi kendi doğrularınca yaşayabilir veya işte kendi ahlaksal kavramlarını müsaade ettiği şekilde yaşamayı tercih edebilir. Bazen bu tarz yönleriyle de karşı tarafın karşılaşabilir misiniz açıkçası? Belki ay kartı o yüzden çıkmıştır. Yani bu size biraz gizemli, örtülü hissettirebilir. Zaman zaman karşı tarafı anlamakta güçlük çektiğinizi hissedebilirsiniz. Hani o sessizliğinden, kendi içine kapanmasından. Ama çok da aşırı bir olumsuz bir durum olduğunu da söyleyemem açıkçası. Bakalım konuşturma destesinden mesajlar alalım. Böyle ilişkide olsaydık, daha bugün maviden seçelim. İlişkide olsaydık bize neler söylerdi? Şu an şimdi ilişkide olduğumuz için artık rahat konuştuğunu varsayıyorum. Rahat konuşabileceğini varsayıyorum. İlk kartımız, tanıştığımız günü dün gibi hatırlıyorum. Yani mesela burada nostalji durumu vardı ya zaten arkadaşlar. Belki de böyle hani sizi ilk tanıdığı zamanlarki hislerini şimdi size çok söylemiyorsa hani belki ilişkinin içerisinde ya aslında ben de senin hakkında şöyle düşünüyorum. Seni gördüğümde belki işte şöyle etkilenmiştim. Sana karşı fikirlerim şuydu. Biraz böyle kendi içindeki o içsel dünyasında yaşayıp da size yansıtmadıklarını yavaş yavaş size söylemeye başlayacak olabilir. Seninle tanışana kadar evde olmanın nasıl hissettirdiğini bilmiyordum. Yani seni sıcak bir yuva gibi görmek, kendine yakın bulmak.
Seninle geçirdiğim günler hayatımın en güzel günleriydi. Hayatımın en güzel günleri şeklinde de bunu alabilirsiniz. Şu an ilişki esnasında konuşturuyormuş gibi yaptığımız için. Yani sizinle, size karşı ve sizinleyken daha doğrusu birliktelik içerisinde nasıl hissettiğini saklamayan net ve somut şeyler sunan bir eril enerjiyle bugün karşılaştık. Artık bu açılımdan sonra niye ilişkimiz yok diye daha çok üzülen bir hale de bürünebilirsiniz. Çünkü o kadar ideal bir ilişki çizdik ki neredeyse burada. O yüzden de hani böyle şu an bunları yaşayamıyor olmanın sıkıntısını da vurmaz inşallah size. Bir anda da bunu hissettim ama öyle olmaz herhalde arkadaşlar. Kendinizi o tarz sıkıntılara sokmayın. Yani elbette ki bu kadar güzel, uyumlu, saf, masum, temiz bir şeyler yaşanacaksa zaten onlar yaşanır. Yani kendiliğinden akar bir şekilde yaşarsınız, paylaşırsınız diye düşünüyorum. Şimdi böyle güzel güzel şeyler söylemişken o zaman biraz şöyle yapalım. Bu durumun oluşması için ya da bu tarif ettiğimiz, anlattığımız birlikteliği yaşamamak için yapılması gereken bir şeyler var mı diyelim. Bir de arada engel var mı ya da aradaki engel ne bunu yaşamak için? Onlar için de kartlar seçelim. Önce yapılması gereken bir şeyler var mı diyelim. Haldir, tavırdır, durur, işte bir duruş sergilemektir, düşünce yapısıdır, bakış açısıdır. Bunları bir incelemeye çalışalım. Alıcılık kartı biraz dişi enerji, yani kadınsı tarafta olmak. İlk mesaj kartımız bu oldu. Şimdi ilk mesaj kartımız olduğu için buna biraz böyle üzerine düşünebilirsiniz. Dişi enerji tarafında olmak, kadınsı enerjide olmak. Hani kadınsı enerji zaten biraz daha böyle sevecen, çocuksu bir hani şeye çağrıştırır ya bize. Mesela ben açılımda da hep böyle biraz nostaljiden, çocuksuluktan, arkadaşlıktan bahsettim ya. Belki de bu tarafınızı biraz daha açığa çıkartmanız gerekiyor olabilir. Ya da kendinizin bu tarafıyla biraz daha iletişim kurmanız, o tarafınıza günlük hayatınızın içerisinde biraz daha yer vermeniz, çocuksu tarafınızda, neşeli tarafınızda, alıcı tarafınızda, almaktan keyif alan tarafınızda, yani kendi doğanızda barışık olma tarafınızda biraz daha ağırlık vermek belki size bu konuda fayda sağlayabilir. Şimdi burada tembellik diyor ama tembellik kartı bana gene bu kartı çağrıştırıyor. İkisi yan yana geldiği için tembelliği bu sefer gene pasif ve dişi enerji olarak yorumlayacağım. Yani çabasızlık. Çabasızlık ama böyle tembellik anlamına çabasızlık değil. Yani biraz böyle ekstradan zorlamalara, ekstradan eril enerji alanına geçmemek. Yani bir durup dinlenebilmek, nasıl söyleyeyim, biraz daha gelişen olayları açık olabilmek. Yani biraz daha kabul enerjisine geçebilmek. Bakın baskılama kartı var. Bir şeyleri baskılıyor ve zihin kartı beraber geldi hatta. Baskılıyor olabilirsiniz zihninizle bir takım şeyleri. Hani belki sizin olmak istediğiniz hal budur ama diyorsunuzdur ki hani eril enerjiden veya işte hayattan işte bir şey gelmiyor ki ben de alayım. Hep işte harekete geçme psikolojisinde hissediyorum kendimi, bir şey yapmak zorundayım psikolojisinde hissediyorum da diyebilirsiniz. Bunlar hem bir gerçektir. Evet gerçekten de öyledir ama hem de yanılsamadır. Yani bir taraftan gerçeği size yaşatır ama bir taraftan da aslında gerçek değildir. O yüzden burada koşul her ne olursa olsun Her zaman hayatın içerisinde her an alıcıyızdır zaten aldığımız nefeste bile. O yüzden de şu anda size sunulan birçok şeyin olduğunu farkına vararak gerçekten psikolojik olarak kendinizi ben yaparsam olur psikolojilerinden ya da işte bir şekilde ilişkinin, mücadelenin, işte sorunların sorumluluğunu üstlenme psikolojisinden çıkartıp biraz daha böyle alıcı olduğunuz, bunu yapmanın en kolay yolu aslında şu an hayatta eğlenebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir şeyler varsa onlarla ilgilenmektir. Çok böyle teferruatla uğraşmanıza da hiç gerek yok aslında. Yani siz ne kadar keyif alır, ne kadar eğlenirseniz o kadar alıcı bir ruh haline zaten girersiniz. Bakın içinizden farklı düşünüp hissedip dışınızdan farklı olmayın. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın veya durumları kendinizi onunla, kendinizi işte başka kadınlarla, başka durumlarla kıyaslamayın. Mesajlar çok net aslında. Bakın bilinç ve biz dünyayız. Yani birlik olduğunuzu, biz olduğunuzu, hepimizin zaten biz olduğunu, bir şeylerin ayrı olmadığını, birbirinden kopmadığını, ayrışmadığını farkına varmak. Yani aslında burada sizi bu birlikteliğe giderken aşağı çeken yönleri birazcık göstermiş oldu açıkçası. Bunlar zaten sizi sadece birliktelikten değil her şeyden aşağı çeken şeyler aynı zamanda. Yani sadece birliktelik olması gerekmiyor. Ama bunları yaparken de, yani bunları dinlerken de bunlar için bile bence ekstra çabaya girmeye çalışmayın. Yani çabalamak bile zaten bir enerji, bir el enerji alanına size sokabilir. Bunlar zaten bizim kendi bulunduğumuz haldir. Bunları yaşamak için çabasız olmak, tam tersi daha böyle rahat bir enerjide olmak gerekir. Dediğim gibi bunun da en basit yolu gerçekten de eğlenmek, içindeki çocuğa biraz daha müsaade etmeniz. Belki uzun zamandır bunu yapmıyordunuz. O yüzden bu mesajlar size veriliyor. Yani biraz daha kendinizle ilgili olumlu hissetmek, biraz daha kendinizi mutlu hissetmek, iyi hissetmek, keyif aldığınız hayatın size şu an verdiği ve hayattan aldığınız şeyleri düşünmek belki sizin enerjinizi değiştirecek olabilir. Şimdi bakalım engellerimiz nelermiş. Tabii ki burada çıkan engeller hepinizin engelleri olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi beni dinleyenlerin arasında çünkü arasında gerçekten engeli olan var. Üçüncü kişiler, işte ekonomi, aile. Ama belki hiç ilişkiye başlamadınız, daha platoniksiniz veya işte ikiniz de bekarsınız, işte herhangi bir sıkıntı yok ama işte daha tam duyguları açılamadı. İşte karşı tarafın başka durumları yok ama yaklaşım daha olmuyor. Yani burada her çıkan engel hepinize gerçekten de uymayacaktır.
Şimdi kimileriniz için, kimilerinizin eril enerjisi biraz böyle geçmişe takılmış arkadaşlar. Yani mesela sizi düşünüyor ama geçmişe takılarak düşünüyor olabilir mesela. İşte geçmişten beri tanışıyorsanız işte eskiyi düşünüyor, geçmişteki işte yaşadığınız bir aşkı, bir ilişkiyi, güzel bir anı, bir şeyleri düşünüyor. Hani sizi düşünüyor ama geçmiş halinize düşünüyor. Bu da sıkıntı yaratıyor olabilir. Yani şu anınızla, şu anın enerjisiyle bir türlü uyumlanamıyor olabilirsiniz. Hep geçmişte kalıyor veya gelecekte kalıyor. Bu zaman diliminde birleşmeyi, bütünleşmeyi bir türlü sağlayamıyor olabilirsiniz farkında olmadan. Bu kimilerinizin bir engeli. Masum bir engel. Kimilerinizin engeli evet direkt bir evlilik, yani bir hayatında evlilik olan bir kimse ve evlilik olduğu için de sizinle hani o işte eğlenceli aşk ya da işte somut olarak çok açık bir şekilde size her şeyi söylemesi gibi kendini rahat bir psikolojide hissedemiyor olabilir. Kimileriniz için gerçekten de bir para girdisi, bir düzelme, bir beklenen bir para, bir iyileşme durumu ekonomide veya kariyerde. Tabii ki bunların üçü birden olabilir, ikisi aynı anda olabilir. Bunları siz zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Çok böyle size sürpriz bir şey çıkmayacaktır burada. Hani etki ediyor mu etmiyor mu ona göre zaten analiz edersiniz. Kimileriniz için de birazcık psikolojik olarak, ruhsal olarak kendini mutsuz hissetmek, yolsuz, yönsüz hissetmekle alakalı bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani eril enerji partneriniz gerçekten de biraz karmaşık. Kendi içinde ruhsal olarak çok mutlu olmayabilir. Ruhsal olarak çok mutlu olmadığı için de hani çok yol, yön, istikrar konularında başarı sağlayamıyordur. Duygularıyla çok iletişim kuramıyordur. Yani sadece kendi psikolojisiyle alakalı bir sıkıntıdır. O yüzden de bu birliktelik içerisindeki öyle enerjiye geçiş bir türlü yapamıyor olabilir açıkçası. Şimdi bu engellerden şu evlilik olan engel parayla beraber de olabilir zaten. Hem evlilik hem maddi açıdan bir engel vardır aranızda. Ama bana en masumu gerçekten şu geçmiş kartı geldi. Geçmişe ait düşünceler. Yani çok böyle geçmişe takılmış olabilirsiniz dediğim gibi. Hatta o kadar çok bazılarınız geçmişe takılmıştır ki bugünkü hallerinizle hiç ilgilenmiyor bile olabilirsiniz. Tabii geçmişteki mazideki kişi, mazideki aşk, mazideki o adam, mazideki tavırlar, mazideki konuşmalar. Hani birbirinizin değişen ya da yılların değişimini aslında reddediyor ve kabul etmiyor da olabilirsiniz. Peki ne yapalım? Melek destesinden sonuç kartları seçelim. Bu açılımı böyle bir sonlandıralım. Başkalarına sor ya da bir şey merak ediyorsan direkt bu kişiye sor. Benim aklıma ilk bu geldi kartı açtığımda. Ya da işte eşine, dostuna, arkadaşına sor. Çok içine tutma bence. Ya da bir şeyleri çok kafanda büyüteceğine aslında sor ve cevabını öğren.
Bu neymiş? Şu an ilerlemek için, ilerlemem hangi anlamda? Karşı tarafa hamle yapmak, adım atmak, hani ilişki için az önce bahsetmiştik ve konuşmuştuk ya, ilişki için mücadele edeyim, sorumluluğunu alayım, eril enerji gibi üstleneyim noktasında şu an doğru zaman değil diyor. Bakın arkadaşlar, melek desteğiniz de buna zaten. Yeniden bir şeyleri gözden geçirmek, yeniden bir şeyleri yapılandırmak, yani biraz böyle bir şeyleri tekrardan mantık ve zeka ve zihinle ve iç seziyle bir ele almanız da gerekiyor olabilir. Ama sağlıklı bir zihinle, yani eleştirel bir zihinle değil, objektif, tarafsız bir şekilde yaşananlara bir bakıp, durumunuza şöyle bir bakıp bir analiz yapmanız da gerekiyor olabilir. Çünkü burada bir iyileşme kartı var. Belki kendinizde ufak tefek atladığınız, iyileştirmeniz gereken noktalarınız bulunabilir. Bu konuda bir eyleme, harekete geçin diyor. Kendinizdeki bu noktaları iyileştirmek adına. Bugünkü mesajlarımız bunlar oldu arkadaşlar. Tarot desteleri bize bu bilgileri aktardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Zaten daha sık sık videolarda sizlerle bir arada olacağız. Bir sonraki açılımda tekrardan sizlerle görüşmek üzere ve hoşça kalın diyorum.